Değerli katılımcılar, Ege Ekonomik Forum vesilesiyle tarım ve orman sektöründe Ege illerine yaptığımız yatırımlar ve devam eden projelerimiz hakkında sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Ege illerinin Türkiye'nin tarımsal potansiyelinde önemli bir yeri var. Tarla üretiminin yüzde on biri, sebze üretiminin yüzde yirmi dördü, meyve üretiminin ise yüzde yirmi ikisi Ege illerimizde yapılıyor. Yine Türkiye'deki büyükbaş hayvan varlığının yüzde yirmisi, büyükbaş hayvan varlığının yüzde on beşi, süt üretiminin ise yüzde yirmi ikisi Ege illerinde. Ege illerimizin bu potansiyelini sağladığımız desteklerle daha da güçlendiriyoruz. Son on sekiz yılda kırk sekiz milyar lira destek ödedik. Kırsal kalkınmada beş bin altı yüz otuz üç projeye bir nokta sekiz milyar lira hibe desteği sağladık. Biz de bu potansiyeli ekonomiye kazandırmak için çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Su ürünlerine Ege illerimize on sekiz yılda reel rakamlarla iki nokta bir milyar lira destek verdik. Balık stoklarını güçlendirmek amacıyla bölgede yer alan bin iki yüze yakın su kaynağına son on sekiz yılda yüz milyon balık yavrusu bıraktık. Tarım sigortaları kapsamında bir nokta dokuz milyar lira prim desteği, bir nokta yedi milyar lira hasar tazminatı ödedik. Ege illerimiz su ürünleri üretiminde yüksek bir potansiyele sahip. Yine Ege illerinde iki yüz doksan bir adet meteoroloji gözlem istasyonu kurduk. Ege orman potansiyeli yüksek bir bölge. Bir yandan orman varlığımızı korurken diğer taraftan da büyütmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Ormancılıkta son on sekiz yılda on iki milyar lira yatırım yaptık. bir nokta iki milyar fidan diktik. yirmi beş şehir ormanı, yirmi yedi bal ormanı ve iki yüz yetmiş sekiz mesire yeri kurduk. beş yüz yetmiş dört milyon lira Orköy desteği sağladık. İnşallah ormancılıkta daha çok yatırımı Ege illerine sağlamaya devam edeceğiz. Sulama yatırımlarına son on sekiz yılda yüzlerce tesisi hizmete açtık. on altısı son iki buçuk yılda olmak üzere yüz doksan dört baraj inşa ettik. yüz on bir gölet ve bent hizmete alındı. Bunlardan yirmi üçünü son iki buçuk yılda yaptık. Yine on sekiz yılda dört yüz on dokuz sulama tesisi, yetmiş dokuz içme suyu tesisi, otuz bir hidroelektrik santral ve sekiz yüz seksen taşkın tesisini hizmete aldık. Bu yatırımlar sonucunda üç nokta altı milyar metreküp suyun depolanmasını sağladık. üç nokta yedi milyon dekar arazi suya kavuştu. üç yüz sekiz milyon metreküp içme suyu temini sağlandı. dokuz yüz on yerleşim yeri ve bir nokta üç milyon dekar arazi taşkınlardan korundu. bir nokta yedi milyar kilowatt saat enerji üretimi sağlandı. Buradan şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ege illeri ve tüm Türkiye'deki sulama yatırımlarında kayıp ve israfı en aza indiren modern kapalı, modern kapalı sistemler önceliğimiz olacaktır.
Ege illerinde çok sayıda yatırımımız devam ediyor. İzmir Dikili'de dünyanın en büyük jeotermal ısıtmalı tarıma dayalı organize sanayi bölgesini kuruyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi öncesinde Ege illerinde sadece iki adet tarıma dayalı O S B yatırımı varken son iki buçuk yılda on üç yeni yatırıma dayalı O S B yatırımını programa aldık. Bugün ise iki yeni tarıma dayalı organize sanayi bölgesinin müjdesini de sizlere vermek istiyorum. Muğla, Seydikemer tarıma dayalı süt sığırcılığı ihtisas organize sanayi bölgesi ve Çanakkale jeotermal enerji ile ısıtmalı sera organize sanayi bölgesinin yatırımına da başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iki bin yirmi üç hedefimiz Ege illerindeki on yedi olan tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi sayısını yirmi beşe ulaştırmaktır. Sulama yatırımlarımız ise önümüzdeki yıldan itibaren hızlanarak artacaktır. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar Ege illerinde beş baraj, altmış gölet ve bent, kırk iki sulama tesisi, on dört toplulaştırma projesi, on içme suyu tesisi, iki atık su tesisi, on hidroelektrik santral ve kırk sekiz taşkın tesisi olmak üzere toplam yüz doksan bir tesisi hizmete almayı planladık. Ormancılıkta ise iki bin yirmi üç hedefimizi bir şehir ormanı, yirmi üç mesire yeri, yirmi beş bal ormanı kurulması, altmış dört milyon fidan dikimi, seksen dokuz milyon fidan üretimi, yüz elli sekiz köye tıbbi aromatik bitki bahçesi kurulması ve yüz kırk milyon lira Orköy kredisi olarak belirledik. Buradan sizlerin huzurunda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tüm bu yatırımlar ile tarım ve orman sektörüne verdiği önem ve destekten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer diyerek her zaman bizim arkamızda oldu. Potansiyelimiz büyük, hedeflerimiz büyük. Hiç kimse merak etmesin. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz tarım orman sektöründe dünyada lider ülkeler arasında yer almaya devam edecektir. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ekonomide ve hukukta yeni bir reform dönemi başlatıldı. İstikrar, büyüme ve istihdam odaklı bu seferberlikteki amacımız ülkemizi hedeflerimiz doğrultusunda geliştirmek ve kalkındırmaktır. Tarım ve orman sektörü gelecek için en önemli yatırım alanlarından birisidir. Yerli ve uluslararası yatırımcılara ülkemize güvenmelerini ve süratle yeni yatırımlara başlamaları çağrısında bulunuyorum. Ben de buradan tüm yatırımcıları tarım, gıda, orman sektörüne yatırım yapmaya davet ediyorum.
Ege Ekonomik Forumu, Ege illerinde yatırımların artmasına ve ülkemizin kalkınmasına önemli katkılar sağlayacaktır. Bu organizasyonu düzenleyen ve katkı sağlayan tüm kurum ve kişilere tekrar teşekkür ediyor. Ekonomik Forum'un bölgemiz ve ülkemiz adına hayırlar getirmesini diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.